O zaman yapacağınız şey iki şey var. Dijitalde ben oturduğum yerde çok az sermaye ile nasıl para kazanırım? İki, yapay zeka operatörlüğü. Bunu hafife almayın. En önemli şey bu. Yapay zekanın çok veri analiz ediyor. Bir karar alma mekanizmasını etkiliyor. Yapay zeka operatörlüğü şu an gördüğünüz şey video oluşturmaya başladı. Zaten görüyorsunuz. Bunlar başlangıç arkadaşlar. Bir sene sonra bambaşka şey gelir. Biraz sonra size bunun risklerinden bahsedeceğim, sosyal yönünden ama şu an ne dedik? Özellikle üniversite mezunu ya da lise mezunu arkadaşlarım, ilkokul mezunu da olabilir. Bunu şeyle kısıtlamıyorum eğitimle. Dijital dünyada nasıl ticaret yaparsın? Evet, nasıl yaparlar?
Ben diyorum ki dijitale bulaşsın da insanlar nasıl bulaşırsa bulaşsın, dijital okur yazarlıklarını ne kadar arttırırlarsa o kadar bu işlerden gelir elde ederler. Evet. Çünkü hocam senin dediğin gibi şirketler gerçekten personelleri, ihtiyaç fazlası personellerini artık çıkartmak zorundalar yaşamak için. Peki bu personeller ne yapacak? Bu personeller de aslında bizim Türkiye'de dijital anlamda işte 70 bin kişi dijital anlamda gelir elde ediyor. Bu şu anda 10 milyar dolar niteliğinde para Türkiye'ye girdisi var. Bu 700 bin olursa 100 milyar dolar olabilir mi? Millet diyor ki 100 milyar dolar olur mu? Ya Türkiye'nin aslında hizmet ihracatı 100 milyar dolar.
Evet.
Herkes der ki Türkiye'nin işte ihracatı yıllık 260 milyar, 280 milyar dolar, 360 milyar dolar. İşte hedefler konuyor ama Türkiye'nin hizmet ihracatı var. Kimse seslendirmez. Tam yıllık 100 milyar dolar. Bu inanılmaz bir rakam.
Enteresan. Evet. Şimdi dijital olaraktan para kazanmak istiyorsa biri, senin önerim e-ihracat yapsın. Bu e-ticarette kapsıyor otomatik olaraktan. Kaç parayla başlasın bu işe? Para lazım mı? Ne yapmasın?
Şimdi para tabii ki her iş için lazım.
Nereden başlasın?
Para önemli. Hele ki günümüzde Türkiye ekonomisinde para gerçekten çok çok önemli.
Evet.
Bu ülkemizin gerçeği. Ama mutlaka ben her zaman şunu söylüyorum. Bana bu soru çok soruluyor. İşte mesela biriyle karşılaştım. Bir arkadaşımın oğlu. Abi dedi hiç çalışmak istemiyorum. Babam bilgisayar aldı. Bilgisayarı çok seviyorum. Üniversiteyi de bitirdim. Çok da eğitimli bir çocuk.
Evet.
Çok da şeker bir çocuk. Ne yapayım? Dedim ki sakın çalışma. Çünkü istemiyorsun.
Peki ne yapayım? Dedim ki yapay zekaya sor bakalım, biraz yapay zeka ile konuş, yanıma gel. Geldi, abi dedi benim YouTuber olmam lazımmış. Tamam dedim, YouTuber ol.
Yapay zeka mı?
Yapay zeka demiş YouTube. Abi dedi ben de bunu düşünüyordum 5 senedir. Gerçekten ben YouTuber olmalıyım. Şimdi tabii bizim bildiğimiz konular Amazon'da uluslararası ticaret yapmak. Türkiye'de e-ticarette ürün satmak. Biz bunları biliyoruz. Ve ama insanlar tabii ki diyor ki normal ticaret, işte şirket kurayım mı, ne kadar parayla başlayayım. Ben de diyorum ki ya parayla başlama, ilk önce öğrenmeyle başla.